Doğru değil mi ama bunun için dua etmemize, bunu istememize rağmen kendinizi bazen söylenirken bulmaz mısınız hiç? Orada öyle masum masum bakmayın bana. Her gün şöyle dua etmeliyiz. Ya Rab, ağzımı kenetle ki dilimle sana karşı günah işlemeyeyim. birinci Korintliler onuncu bölüm. Evet, bugün kutsal kitabı geziyoruz. Çünkü bunun benim uydurduğum bir şey olmadığını görün istiyorum. Çünkü bu bir ayartıdır. Şikayet etmeyi bırakmak istiyorsanız bu yapmayı gerçekten istediğiniz bir şey olmak durumundadır. Kaçınız şükran duygusuna inanıyor? Amin. Tanrı bize bir şey versin isteriz, elde edince de şikayet ederiz. Amin. Amin. Rab hizmetin büyüsün. Şimdi altı yüz çalışanım var ve beni çıldırtıyor. Tüm bu sorumluluklarım beni çıldırtıyor. Na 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 na. Nereye gidersem çıldırıyorum. Şu an sahip olduğumu elde etmek için kaç yıl dua ettim. Ah Rab, ah Rab, lütfen Rab. <laughs> Yıllarca oruç tuttum ben. Dua ettim, iblise karşı durdum ve şimdi buna sahibim. Evet. Hizmetimde benimle birlikte seyahat edenler ne kadar uzun süre dua etti biliyor musunuz? Ah Rab, dünyayı gezip senin yüceliğin için tapınma yönetim. Şimdi buradayız. Amin. Dün gece tuvalete gitmek için kalktım ve neredeyse oda kapısından çıkıp koridora gidiyordum. <laughs> Çoğu zaman nerede olduğunuzu bile unutursunuz. Hatırlıyorum, bir gece bir oteldeyken uyandım ve tamamen aynalarla kaplı bir duvara çarptım. Kendi kendime ödümü kopardım. Odada başkası var zannettim birden. Aa! Dev şaşırdı. Ne oldu? Sorun ne? <laughs> Ne? Ne? Ha yo, ödümü koparmadım, özür dilerim.
Oh! Aa, bu vaazdan sonra Dave konuşma polisi olur. Orada oturuyor. Ve bana diyor ki neyini kopardın? En ufak şeyi bile gözünden kaçırmıyor. Doğru değil mi ama? Bunun için dua etmemize, bunu istememize rağmen kendinizi bazen söylenirken bulmaz mısınız hiç? Öyle masum masum bakmayın bana. Evet, benimle seyahat etmek harika bir şey ama şaka yapıyorum. Ah. Birinci Korintliler onuncu ayet, sekizden ona kadar. Onlardan bazıları gibi fuhuş yapmayalım. Fuhuş yapanların yirmi üç bini bir günde yok oldu. Yine bazıları gibi Rabbi denemeyelim. Böyle yapanları yılanlar öldürdü. Kimileri gibi de söylenip durmayın. Söylenenleri ölüm meleği öldürdü. Her şeyi ne güzel açıklıyor. Şimdi söyleyin. onuncu ayeti görüyorum.
Onuncu ayeti görüyorum.
Kimileri gibi de söylenip durmayalım. Söylenenleri ölüm meleği öldürdü. on birinci ayet diyor ki, bu olaylar başkasına ders olsun diye onların başına geldi. Bu ayete bayılıyorum. Çok güzel. Amin. Mezmur doksan bir, Tanrı'nın meleklerini bizi korumak üzere gönderdiğinden, ona güvendiğimiz için bizi koruduklarından ve savunduklarından bahseder. Ama birinci ve ikinci ayette der ki, yüceler yücesinin barınağında oturan her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. O halde ayetlerin gerisi ancak Tanrı'ya doğru sözler söylüyorsak geçerli olabilir. Şunu anlamalıyız ki, orada burada ayetlerin sevdiğimiz kısımlarını alıp gerisini görmezlikten gelemeyiz. Rab için derim. Hamd ediyorum ki Davut böyle dedi. Rab için derim. Canım böyle demek istedi. Şartlar altında bunu söyleyebilirim demedi. Rab için derim dedi. Evet. Birinci Selanikliler beşe on sekiz der ki, her durumda, her durumda şükredin. Çünkü Tanrı'nın Mesih İsa'da sizin için istediği budur. Şimdi Filipililer dördüncü bölüme bakın.
Size bir şey göstermek istiyorum. Bunlarla sandviç yapacağız. İki dilim saf buğday ekmeği. Tavuk parçaları ve peynir. Tamam. Bu kadın sandviçte ne yapacak ki şimdi? Göreceksiniz birazdan. Mezmur yüz der ki, kapılarına şükranla, avlularına övgüyle girin. Yani Tanrı'nın huzuruna şükranla girene kadar dua etmeye ve isteklerimizi sunmaya başlamalıyız bile. Şikayet ederek, söylenerek, yakınarak Tanrı'nın huzuruna giremeyiz. Yaklaşamayız bile. Bırakın huzurunu, avluya bile giremeyiz. Uzun yıllar önce bir sabah kutsal kitabımla birlikte koltuğuma oturdum. Ve Tanrı ile sorunlarım hakkında uzun uzun konuştum. Aa, şunlar değişmeli Rab, bunlar değişmeli, buna artık dayanamayacağım. Şuydu buydu ötekiydi. Tanrı bana dedi ki bugün benimle mi vakit geçireceksin, sorunlarınla mı? Tanrı ile oturup sorunlarımız hakkında mı konuşuyoruz yoksa Tanrı ile gerçekten vakit geçirmek mi istiyoruz? Kapılarına şükranla, avlularına övgüyle girin. Yapacağımız budur. Evet, bir sandviç yapacak olsaydım araya koyacak bir şeylere ihtiyacım olacaktı. Alta koyacağım bir şey olması gerekir. Tabii bir de üste. Diyelim ki sandviçimin temeli bu. Başlangıç noktam işte bu başlangıç. Şükran ve övgü. Sandviçimin ilk kısmı burada. Filipililer dörde altı der ki, hiç kaygılanmayın. Her konudaki dileklerinizi Tanrı'ya dua edip yalvararak şükranla bildirin. Tamam. Mezmur yüz bana diyor ki, şükran ve övgüyle başlamam gerektiğini söylüyor. Böylece isteklerimi sunabilirim. Evet Rab, evliliğimde işlemene ihtiyacım var çünkü işler iyi gitmiyor. Çocuklarımın da değişmesini istiyorum. Ha, bu arada işim konusunda da senin yardımına ihtiyacım var. Rab, kendimi iyi hissetmiyorum, belim ağrıyor. Başım da fazlasıyla beni rahatsız ediyor. Komşum da beni çıldırtmak üzere galiba. Sen harekete geçip bana yardım etmezsen ne yaparım bilmiyorum. Ha bu arada Rab, hayatımda işlediğin ve hayatımda yaptığın her şey için sana hamd ediyorum.
<laughs> Böyle şeyler nasıl aklıma geliyor bilmiyorum gerçekten. Bu sabah geldi yani. Ya hatırlamanıza yardımcı olur diye düşündüm. Bazen bin kelimeden daha etkili. Bu sandviçi yapmam imkansızdı. Yani en azından bir dilim ekmeğe ihtiyacım var. İki dilim daha iyi ama iki dilimle daha çok şey yapabilirim. Yani tek dilim olsa dikkatli olmam gerekir. O halde bu temelle başlarız. Şu temelle. Rab seni seviyorum. Bana karşı çok iyisin. Seni övüyorum Rab. Sen harikasın. İsa'nın kanı için şükrederim. Kurtuluşum için teşekkürler. Cesaretle tahtına yaklaşabildiğim için hamd ederim. Rab önüne birkaç şey getirmek istiyorum. Belim ağrıyor. Başım ağrıyor. Patronum beni çıldırtıyor. Baş parmağım, serçe parmağım. Tamam, bu çok uzun sürmese de olur yani. Tüm ihtiyaçlarımızı oldukça hızlı bir şekilde Rab'be sunabiliriz. Sonra da hemen Rab çok teşekkür ederim dualarımı duyduğun için, hayatımda işlediğin için sana teşekkür ederim. Bütün bunlarla ilgileneceğin için sana hamd ederim Rab. Amin. Hmm. Şükran ve övgüyü ayırdığınız zamandan daha fazlasını isteklerinize ayırırsanız dengede değilsiniz demektir. Dua hayatınız mutlu olmanız için sahip olmak zorunda olduğunuz bir sürü şeyin bir listesi ise dengede değilsiniz. Açıkçası çoğumuz, kendim de dahil, yani hala böyle olduğumu düşünmüyorum aslında ama eskiden böyleydim. Ve Tanrı bana bu konuda meydan okudu. Bir gün bana dedi ki kendi dualarınla Pavlus'un dualarını kıyasla, Elçi Pavlus'la. Pavlus'un fiziksel alemle ilgili bir konuda dua ettiği hiçbir yer bulamadım. Pavlus'un istediği her şey kilise için dua ettiğinde bile ruhsal bir şeydi. Tanrı'nın sevgisini bilsinler. Sorunlar ve dertler yaşarken şikayet etmeden yaşayabilsinler. Onlar için ettiği dualar inanılmazdı. Tanrı'dan bilgelik ve anlayış alsınlar. Biz bu şeylere fazla takılıyoruz. Geçici bir rahatsızlığı ya da acıyı biraz olsun rahatlatması, fiziksel hayatımızı biraz daha iyi kılması için sahip olmak zorunda olduğumuzu düşündüğümüz şeyler. Ama bütün bunlarla ilgili sorun şu ki doğru şeyler için dua etmiyoruz. Gerçekte büyümüyoruz çünkü gerçekte ihtiyaç duyduğumuz şey onu tanımak, dirilişin gücünü, bizi ne kadar çok sevdiğini, sözü, Mesih'in kanındaki gücü, İsa'nın adındaki gücü bilmek, bilgelikte yürümektir. Kutsal kitap der ki, gümüş ve altın arar gibi bilgeliği ararsanız kutsanırsınız der. Ömrünüz uzun olur ve gittiğiniz her yerde lütuf bulursunuz der kutsal kitap bize. Evet, peki biz ne yapıyoruz? Kutsanmak için uzun ömür ve lütuf için dua ediyoruz.
Bilgeliğe boş veriyoruz. Sözlerin barındırdığı gücü anlayacak bilgeliğe sahip olmuyoruz. Sözlerin yaşam ve ölüm gücü olduğunu, sözlerimiz için hesap vereceğimizi görmüyoruz. İmanlılar olarak arabamızdaki etiket şikayet eden tanıklıktan daha fazlasına ihtiyacımız var. İşte bunu görmüyoruz. Aslında mesele, yani buradaki insanlar bunu yapıyorsa, buradaki mesele kimseye <laughs> kendini kötü hissettirmek değil ama bunu vurguluyorum. Çünkü dün akşam satış bölmesine girip istedikleri kasetleri almadıkları için çok sinirlenen birkaç kişi vardı ve biz onların incinmesini istemiyoruz. Üstelik böyle bir seminerden çıkıp. Düşünebiliyor musunuz? Böyle davrandılar. Mesele şu, herkes böyle bir konuda ayartılır. Hepimiz ayartılırız çünkü hepimizin benliği var ama mesele şu, benliğe göre yürümemesini öğrenmeliyiz biz. <laughs> Ruhta yürümesini öğrenmeliyiz. Ruhta yürümek ne demek? Ruhta yürümek şu anlama gelir. Canınızın istemediği şeyler yapmanız gerekecek ya da kötü hissetmenize rağmen doğru olanı yapacaksınız. Birisine vurmak isterken onlara nazik davranacaksınız. Daha net şekilde ifade edeyim. Birini bir kaşık suda boğmak isterken onlara gülümseyip onlara nazik davranacaksınız. <laughs> Birkaçınız söyleyin, bu benim için faydalı, buna ihtiyacım var.
Bu benim için faydalı, buna ihtiyacım var.
Diyorsunuz ki ama iblis, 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 iblis beni rahat bırakmıyor işte. İblis, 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 iblis. Tanrı'nın yaptıklarından çok iblisin yaptıkları hakkında konuşuyoruz. İblis beni rahat bıraksa, size bir şey söyleyeyim mi? Dizlerimizin üstünde daha fazla zaman geçirirsek, tapınarak, övgü sunarak, Tanrı'ya şükrederek daha fazla zaman geçirirsek, iblisle bu kadar uğraşmamız gerekmeyecektir. Şükran dolu bir tutumla yaşamasını öğrenelim. Sadece yılda bir defa şükran gününde değil tabii ki. Şimdi ikinci tarihler. İkinci tarihler yirminci bölüme bakıyoruz hep birlikte. İkinci tarihler yirminci bölüm on beşinci ayet. Aslında bütün hikaye ilginç. Tüm düşmanları Yehoşafat'a karşı geliyor ve onun ilk tepkisi korkmaktı ki bu gayet normal bir tepkiydi ama sonra yaptığı ikinci şey Tanrı'ya bakmaktı.
Ve sorunlar olduğunda biz böyle bir tepki vermeliyiz. Korkup korku dolu sözler sarf etmek yerine demeliyiz ki tamam bir sorunum var, Tanrı ne dediğine bakmalıyım. Neyse, hepsini okumaya zamanımız yok. Tanrı'ya dua etti, Tanrı yanıtladı. Ey Kral Yehoşafat, ey Yahuda halkı ve Yeruşalim'de oturanlar dinleyin. Rab size şöyle diyor, bu büyük ordudan korkmayın, yılmayın. Çünkü savaş sizin değil Tanrı'nındır. Ay! Kesinlikle burada olan ya da televizyondan izleyen birinin bunu duyması gerekiyor. Savaş sizin değil, Tanrı'nındır. Tamam Rab da ne yapmamı istiyorsun? <laughs> İblis her zaman, bence her sabah tepemize üşüşmeleri için cinleri yolluyor. Bunların işi de bütün gün kulağımıza şöyle fısıldamak. Ne yapacaksın? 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 Biriyle öğle yemeği yersiniz, size sorarlar. Ne yapacaksın? Sorununu duydum. Ne yapacaksın? on yedinci ayet. Bu kez savaşmak zorunda kalmayacaksınız. Yerinizde durup herkes söylesin. Yerim.
Yerim.
Bekleyin, Rabbin size sağlayacağı kurtuluşu görün ey Yahuda ve Yeruşalim halkı. Korkmayın, yılmayın. Yehoşafat yerine geçti ve yeri neydi biliyor musunuz? Yehoşafat yüzüstü yere kapandı. Yahuda halkıyla Yeruşalim'de oturanlar da Rabbin önünde yere kapanıp ona tapındılar. Şimdi bakın, sonra Kehat oğullarından ve Korah oğullarından bazı Levililer ayağa kalkıp İsrail'in Tanrısı Rabbi yüksek sesle övdüler. Ertesi sabah erkenden kalkıp vesaire vesaire vesaire. yirmi birinci ayette diyor ki Yehoşafat halka danıştıktan sonra Rabbe ezgi okumak, onun kutsallığının görkemini övmek için adamlar atadı. Bunlar ordunun önünde yürüyerek şöyle diyorlardı. Rabbe şükredin çünkü sevgisi sonsuza dek kalıcıdır. Onlar ezgi okuyup övgüler sunmaya başladığında Rab Yahuda'ya saldıran Ammonlara, Moavlara ve Seri Dağlık bölgesinde yaşayanlara pusu kurmuştu. Hepsi bozguna uğratıldı. Düşman o kadar afalladı ki birbirlerini öldürdüler. Neden? Çünkü bir sorununuz olduğunda iblisin beklediği son şey sizin Tanrı'yı övmeniz, şükretmeniz ve tapınmanızdır. Biz o kadar çok zamanı mücadele vererek, çabalayarak ve ne yapacağımızı çözmeye çalışarak, farklı planlar bularak geçiriyoruz ki çoğunlukla sadece Tanrı'ya tapınsak, ilahilerle onu övsek, biliyor musunuz, bence sırf mutlu kalmak bile ruhsal savaş. Gülmek ruhsal savaş bence. Gülümsemek ruhsal savaş. Rabbin sevinci gücümdür. Rabbin sevinci gücümdür. Rabbin sevinci gücümdür.
Biliyor musunuz? Şeytan eşyalarınızı istemiyor, sevincinizi istiyor. Evet. Arabanız, eviniz, şu bu, diğeri umrunda değil onun. Bunları sevincinizi çalmak için kullanıyor. Çünkü ekşi suratlı, somurtkan, şikayet eden, söylenen, yakınan bir Hristiyansanız hayatınıza yıkım getirmesi için kapı açık olacaktır. Bir sorunları vardı, bunu gördüler ve dediler ki Ya Rab ne yapacağız? O da kaygılanmayın dedi. Savaş sizin değil, yerinizde durun. Korkup kaçmayın. Bu harika olacak. Belli ki onlar yerinizde durunun ne anlama geldiğini biliyordu. Ben de bugün size bunu öğreteceğim. Bu ne demek? Savaştaki yeriniz, konumunuz ne olmalı? Savaş yeriniz neresi? <laughs> Rab şükrederim. Çünkü daha önceden sadıktın ve yine sadık olacaksın. Teşekkürler Rab, işimi kaybetsem de sen yenisini sağlarsın. Rab çocuklarıma bakacak kadar harikasın. Onları sen değiştirebilirsin. Beni değiştirdin, onları da değiştirirsin. Tanrı bana da meydan okuyor. Dedi ki bir keresinde. Benden bir şey istedin. Tekrar ve tekrar gelip aynı şeyi isteme. İşlemekte olduğum için şükret bana. Yeni bir kural üretmeye çalışmıyorum. Sadece Tanrı'nın benimle hangi konularda uğraştığına örnek veriyorum. Bir şey istediğimizde o sadıktır ve bizim adımıza işlemeye başlar. Bunu henüz görmüyoruz ya da hissetmiyoruz diye bu Tanrı işlemiyor demek değildir.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.